Selamünaleyküm arkadaşlar. Neşeli Hobiler YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda size fırında uskumru tarifini vereceğim. Malzemelerimiz bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. dört parça e, uskumru fileto, bir orta boy e, halka halka doğradığım soğanım, iki adet yeşil biberim, iki adet domatesim, iki orta boy patatesim. E, malzemelerimiz bu kadar. E, sıvı yağımız ve baharatlarımız ve tuzumuz da var. E, bu şekilde hazırlayıp fırında e, çok pratik ve kolay bir yemek olacak arkadaşlar. Şimdi hep beraber yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde yarım çay bardağı sıvı yağım var. Şu şekilde bir kabımın içerisine sıvı yağımı döküyorum. Daha sonra içerisine arkadaşlar birer çay kaşığı tuz, karabiber ve pul biber dökeceğim. Bunu güzelce karıştırıyorum. Evet. Şimdi balıklarımı içerisine alacağım. Güzelce bu yağlı harcımıza bulayacağız. Bu şekilde balıklarımız daha lezzetli olacaklar arkadaşlar. Bu şekilde her taraflarına güzelce bulayalım. Evet arkadaşlar, balıklarıma güzelce harcın her tarafına eşit şekilde sürdüm. Fırın tepsime aldım. Şimdi bu kabımın içerisine bir yemek kaşığı daha sıvı yağ ekledim. Patatesleri döküyorum. Patatesleri de arkadaşlar bunun içerisinde güzelce karıştırıp yine e, baharatlarımızın ve yağımızın her tarafına güzelce dağılmasını sağlıyoruz. Patateslerimi güzelce sosuna her, her tarafına eşit gelecek şekilde e, bulaştırdım, buladım. E, fırın kabıma dizdim. Şimdi aynı işlemi arkadaşlar biberlerime de yapıp tepsime tekrardan dizeceğim. Biberlerimi de arkadaşlar balığımın üzerine düzdüm. Şimdi şu şekilde soğanlarımı, domatesimi, Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz fırına gitmeye hazır. Çok pratik bir yemek. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi iki yüz dereceli e, alt üst ayar turbo fırında e, kontrol ederek pişirelim. E, ara ara piş, piş, pişip pişmediğine bakacağım. Şu anda kaç dakika pişeceğini arkadaşlar söyleyemiyorum. Piştikten sonra kaç dakika pişirdiğimi söyleyeceğim. iki yüz derece fanlı fırında pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimi fırından çıkardım. İsterseniz fırına vermeden önce üzerine ıslattığınız yağlı kağıt serebilirsiniz. Ee, üzeri yanmamış olur ve sulu sulu pişmiş olur. Yemeğim pişti. Şimdi sunum aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz sunuma hazır. Yemeğe hazırdır. Ee, ben fırında kırk dakika kadar pişirdim arkadaşlar. iki yüz derece fanlı fırında kırk dakika pişirmeniz yeterli. Ama siz yine de fırınınızın ayarına göre kontrol ederek pişirin. Yemeğimiz hazır. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olup zil simgesini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sayfama destek olursanız çok memnun olurum. Yeni videolarımda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.